Rehberlik yapmak isteyen kişilere itibar etmeyiniz. Sayın ziyaretçilerimiz, bu alanda ziyaretiniz süresince kokartlı rehberler dışında rehberlik yapmak isteyen kişi
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Ee, öncelikle e, sevdiğim sanatçılar arasında birçok var ama e, Haktan diye bir yorumcu vardır. E, onu çok severim. Çok da güçlü bir yorumcudur. E, en sevdiğim sanatçılar arasındadır. Kapın her çalındıkça o mudur diyeceksin. Bu şarkının orijinali mesela kapın her çalındıkça böyle söylenir.
En sevdiğim sanatçı Ebru Gündeş'tir. Çok severim kendisini. Güzel, güçlü bir yorumdur. Güneşin doğuşu, batışı farksız. Nasıl yaşadımsa yaşadım ben aşksız. Demir attım yalnızlığa bir hasret denizinde. Ve şimdi hayallerim o günlerin izinde. Kapansın yollarım sensiz gidersem. Son gülüşüm olsun sensiz gülersem. Kahrolayım senden başka seversem. Ecel olsun bana senden başkası.
İbrahim Tatlıses. Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle. Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle.
Ahmet Kaya. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama.
İbrahim Tatlıses seviyorum. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman.
Semih Cenk. Seviyorum, şarkıları anlamlı. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimde yazılı silsem de geçmiyor.
Müslüm Gürses diye. Deniyor abla ya, bir sevdadır Müslüm.
Gazapizm. Seviyorum adamı.
Yaşadığı ve ateşe atıldığı Balıklıgöl bölgesine hoş geldiniz. Halilürrahman Gölü'nde bulunan balıkların sağlığı açısından mevcut yemden